Geçenlerde Fatih Camisi'nin avlusunda gördüm. Bir Müslüman hanımefendi çarşafa girmiş. Çarşaf çok güzel kapanmış, örtünmüş. Yanında da öyle çıplak bir kız var ki on beş yaşında. on beş on altı. Öyle bir çıplak kız. Merak ettim. Yanımda küçük bir yavru vardı. Gidip dedim şu çarşaflı hanımdan sor bakalım o yanındaki çıplak kız onun nesi oluyor? Sokuldu çocuk, sordu ve geldi. Hocam dedi, öz kızıymış dedi o çıplak kız dedi. Şu hale bak ya. Anası çarşaflı, kızı çırçıplak be. Böyle Müslüman mı olur Allah aşkına? E, Müslümanların perişanlığını gösteriyor.